Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere bu videoda önemli rallilerini beklediğim, rallisini de beraber takip edeceğimiz 3 şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Burada şirketlerin temel verilerini beğeniyorum ve aynı zamanda majör destekte yer almalarından kaynaklı da anlatımını gerçekleştireceğim. Umarım keyifli ve faydalı bir anlatım olur. Beğenirseniz beğene tıklamayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Ben de gayrete elimden geldiğince devam ediyorum. Bu şirketlerden ilki quagr. Borsada küçük yatırımcıyı çok üzmüş bir şirket. Neden? Çok büyük bir manipülatif rally gerçekleştirdi. Arkasından atlayan çok fazla o trende arkadaşı, yatırımcıyı mağdur etmiş durumda. Peki şu andaki bu düşüş seviyeleriyle nerelere geldi? Bu şirket 8,5 liralardan 2 lira 79 kuruşa gelmiş durumda. Burada logaritmik kanalına baktığımızda haftalıkta majör destek seviyesine geldi arkadaşlar. Bu durumu önemsiyorum. Peki günlükteki o rally süreçleri nasıl takip edeceğimizi, şu anda tabii ki süreç erken bir dip araştırması ile ilgili bir video bu. Onlardan yine ilerleyen dakikada bahsedeceğim. Bakın piyasa defter ortalamasındaki düşüşü şöyle göstermek istiyorum. Bir ara öz sermayeden 15 kat primliyken şirket şu anda %10 daha primsiz. Şuradaki 5 ortalamasına atağı bile 5 katlık rally anlamına gelir ki öz sermaye hiç değişmemiş haliyle kıymetli bir kendi içerisinde bir rasyosu bulunuyor. Tabii ki kazançlılıklar desteklemeli. Kazanç isteriz ki biz de arkasında şirketin sağlam bir şekilde durabilelim. Kolay değildir. Ama zarar dönemlerinde de eğer şirkete hakkaniyetinden altına fiyatlar çekilmişse bunu da gözlemlemek önemli. Şirketler bazen %50 kazançlılık büyütüyor. 3 katlık rally geliyor. Bu sefer o %50 kazançlılığı sürdüremeyebiliyor. O primlilik, 3 kat primliliğin büyük geri dönüşleri olabilmekte. Borsa böyle bir şey arkadaşlar. Beraber trende yatırımcıları sürüklüyor. O yüzden dikkatli olacağız. Olabildiğince seçici olacağız ve kendimizi ayrıştıracağız. Yani topluluktan ayrıştırmamız mutlaka önemli. Evet, devam edelim. Şirketin aslında piyasa değeri bölü satışları çok güzel. 1.3 olduğunu görmekteyiz. Başarılı seviyeler. Burada rapor bölümünü yeni ekledim. Daha devam edecek buradaki bölüm arkadaşlar. Yani vakti olmayan arkadaşlar daha rahat inceleyebilsin diye bu bölümü de ekliyorum. Bakın katılım endeksinde yer aldığını görüyoruz şirketin. Kurumsal yönetim şirketi. Çok şirket giremiyor bu bölüme arkadaşlar. Yine Yıldız endeksinde yer almakta. Önemli bu endeksler arkadaşlar. Sektör de kazançlı. Bakın burada belirtiyor taş toprak FK'sı çok güzel. Sadece quagr burada olumsuz ayrıştı. Bunu tekrar belirtelim. Investing Pro tarafında da baktığımızda şirkette Investing modelleri 4 liraya kadar da değer biçen model var. Bu modelleri mutlaka kullanın. Investing çok kıymetli burada veriler sunmakta. Mesela fiyat bölü satışları başarılı olduğundan, fiyat bölü defter oranının da çok başarılı olmasından dolayı güzel değerler vermiş bu bölümlere. Ama büyüme trendinde büyük sorunlar. Buradan büyük darbe yemiş durumda. Tekrar toparlamasını bekliyorum. Hani bu zararlardan ufak bir toparlama bile artık kazançlılıkların büyüdüğü trendini beraberinde getirebilir. Yapı ürünleri sektöründe önemli bir şirket olduğu belirtilmekte. Burada hemen hızlıca görebiliyoruz. Diğer şirketlere göre Aslında piyasa değeri daha büyük bir şirket. Yani sektörün en büyüğü pozisyonunda yer alıyor. Kıymetli bir veri. Fiyatı genellikle piyasanın aksine hareket ediyor. Şu anda böyle bir durum. Betası ters durumda. Şirketin ortalama FK'sı 7.4'müş arkadaşlar. Aslında güzel ortalamaya sahipmiş. Tekrar bu seviyelere dönmesi durumunda zaten büyük bir ilgi çekeceği kanısındayım. Burada risk yönetimi çok önemli. İşte sepet oluşturmanız çok çok önemli. Bu yaklaşımlar ışığında mutlaka düşen şirketinize yükselen şirketinizden kademeli geçiş yapmalısınız. Bunu da örnek portföy yönetiminde anlatıyorum. Bir portföy yönetiyoruz burada. Bir sektörel sepet oluşturup burada sepetin içerisindeki şirketlerin oranlarını belirlediğinizde hangisinden ne kadar satacağınızı, ne kadar almanız gerektiğini yazabiliyorsunuz. Her ay eklediğiniz miktara göre de her birinden ne kadar almanız gerektiğini sizlere söylüyor. Böylelikle portföyünüzü çok dengeli büyütebilme şansınız var arkadaşlar. Yeter ki istekli olun. Bu tarafta ise rally takip bölümü, başlangıç, stop ve kazanç seviyelerini girdiğinizde şirketlere bu seviyeler geldiğinde sizlere mail geliyor. Burada da sadece şirket ismini yazmanız yeterli. Tüm veriler otomatik hızlı bir şekilde gelmekte. QA Granit'in anlatmak istediklerim temelde bunlar arkadaşlar. Şöyle tekniğinde de size 2 günlükteki sürecinden bahsetmek istiyorum. Düşen trend tabii ki devam ediyor. Neden? Ichimoku bulutunun altında bir süreç var. Bu düşen trend anlamına gelmekte. Aynı zamanda yardımcı indikatörüm, trafo indikatörüm de yine aynı şekilde düşen trendi net bir şekilde bizlere gösteriyor. Burada benim en ilgimi çeken noktası EMA burada 8, EMA 13'ü yukarı kesmiş olması. Bakın uzun zamandır 8-13'ün altında bir negatif bölge. Şu anda bir pozitif işaret var. Umarım artık bulutun kırılımı için atağını gerçekleştirir. Bulutu çok kez kıramadı. Bakın buradan bulutta nasıl direnç görmüş görüyor musunuz? Silme ne kadar güzel çalışmış. Umarım artık bu trendini gerçekleştirir QA Granit. O dönemlerde de keyifle birlikte anlatımlar yapmak istiyorum. Hemen ikinci şirkete geçelim. İkinci şirket Ozrdn Plastik. Bu şirketin de fiyatlarında çok önemli düşüşler var arkadaşlar. Investing modellerine göre 17 liralarda, şu anda 9 lira, neredeyse iki katlık potansiyeller barındırıyor bu şirket. Hemen şöyle modellere birlikte bakalım. FAVÖK çıkışları, gelir büyümeleri gayet güzel olan bir şirket. Fiyat bölü kazanç çarpanı bile başarılı olduğunu yine görüyoruz. Piyasa defter ortalamasına baktığımızda 2.1 seviyesini görmekteyiz. Kendisinin 10 yıllık orta, yani halka arz olduğundan beri ortalaması 3.8. Kendi rasyosuna göre primsiz kalmış durumda. Önemli bu. Hatta sektöründeki şirketlere şöyle tıklarsanız hızlı karşılaştırma yapabilirsiniz. Investing Pro'da şu anda siber pazartesi indirimi var. %60'lık bir indirim sağlanıyor. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizde ilave bir %10 daha indirim alıyorsunuz. Toplam %70'lik bir indirim sağlamaktasınız arkadaşlar.
Pro Plus paketi hisse senedi taramaları da yapabildiğiniz bir paket. Yok benim hisse senedi taraması yapmak istemiyorum derseniz hani bir alt paketi de alabilirsiniz. Tercih meselesi. Biraz daha tahminlerin de yer aldığı bir bölüm bu paket. 2 yıllık fiyatı yani 200 liraya gelmiyor arkadaşlar aylığı. Hem de 2 yıllık enflasyonda bu miktarı bağlamış oluyorsunuz. 2 yıl ödemesini yapmış oluyorsunuz. Şu anda önemli bir indirim olduğunu belirtmiş olalım. Temel analiz konusunda kendimizi daha fazla geliştirmek için çok fazla done var. Eğitim videolarında da bakın şurada YouTube sayfamın hakkında bölümünde paylaştığım bu tablo. Sizler kullanabiliyorsunuz bunu. Tıklayın buradan hisse seçimi diye tıklayın. Buraya yazdığınız şirketin direkt analizi dökülür arkadaşlar. Bakın şuradan tıkladığınızda ilave indirim bölümüne gidebiliyorsunuz. Buradan da eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. Mutlaka bu videoları da izleyin derim. Detaylı bir anlatım yaptım. Grafikler bölümü çok başarılı. Grafikleri kendiniz oluşturuyorsunuz. Bu şekilde. Bakın gelir büyümeleri, bilançodaki durumlar, şirketin aslında borç yükümlülüğü bakın Özerden'in ne güzel düşmüş. Borçları azalmış. Burada varlıklar artınca öz sermaye ne kadar güzel büyümüş. Çok güzel bir görüntü veriyor ama şirketi çok ciddi fiyatları düşerek yatırımcıların canını yaktılar. Bundaki etken de tabii manipüle edilme süreçleri, hızlı ataklar, hızlı düşüşleri de beraberinde getiriyor. Hemen okuyalım şirketle ilgili verilere. Burada kısa özeti var. Buraya atlıyorum. Bilançosunda nakit miktarı borcun üzerinde çok güzel. Yani nakiti borçlarını karşılıyor arkadaşlar. Hemen bakalım cari orana. 4,5 kat kısa vadeli borçlarını ödeyen dönen varlıklar var. Likidite oranı bile 2,2. Çok başarılı seviyeler bunlar. Temettü paylaşılacak pozisyonda gelmiş seviyeler bunlar arkadaşlar. Temettü de vermeli şirket. Bu önemli. Son 12 ayda karlı değil dedik. Şirket son 6 ayda da ağır darbe aldığından bahsediyor. Görece değer bu sektöründeki şirketlerle karşılaştırdı. Bakın şurada yakın şirketlerle tıkladığınızda karşılaştırabiliyorsunuz demiştik. Buradaki puanlamaya göre bir değer veriyor. FAVÖK büyümesini %10 olarak görmekte şu bölüm. Bakın şirket burada küçük bir şirket. Sektörüne göre küçük bir şirket. Fiyat bölü kazancı görüyoruz. Şu anda zarar bir dönem olduğunu görmekteyiz. Ama bu şirketin özellikle piyasa defter ortalamasındaki o düşüş benim çok ilgimi çekti. Aynı zamanda küçük bir şirket çok daha volatil hareket eder. Dikkatli olmak tabii ki gerekiyor. Aynı zamanda şirketin varlık yapısı güçlü. Finansal durumu çok başarılı. Bu veriler ilgimi çekmekte. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şirketin şöyle bakalım cari oranından da bahsetmiştik. Biraz daha aşağılara inelim istiyorum. Burada indirgenmiş nakit akış modeline göre %67 potansiyel var. Yani bu şirket iş yapan bir şirket. Nakit döngüsü güçlü bir şirket. Bu da borsada çok istenilen bir şey. İş yapıyor olmak, bunun hızlı döngüsü önemli. Bu noktada da güzel bir oran almış durumda. Hemen şöyle satışlarına da bir bakalım. Şirketin gelir büyüme tahmini %12,5 artması bekleniyor. Burada piyasa değeri bölü satışlara baktığımızda 1,9 hiç fena değil bu değerde. Başarılı temel veriler var. Sadece zarar döneminde olmasından kaynaklı önemli bir darbe aldı. Hemen şöyle kanalına bakalım. Kanaldaki durumu da çok başarılı. Burada hemen şöyle hatta indikatörleri bir gizleyeyim. Bakın çok net görülüyor aslında dirençler değil mi? Kaç kere temas var? Yani şurada belki 5-6 tane var. Burada Yine iki tane burada da var. Altında da aynı çizgiyi devam ettirdiğimizde burada bir kanal alanı çıkmış oluyor arkadaşlar. İç kanallar da çıkar. Yani daha hassas ölçüm yapmak istediğinizde iç kanallarda oluşturabilirsiniz. Bakın tam ortasına denk gelen yine bir destek direnç çizgisi var. Uzatmayayım. Şu anda da önemli bir destek bölgesinde yer alıyor. Kanal indikatörümde bu veri de çok önemli. Önemli dip desteği almış durumda. Kanal indikatörümden de önemli. Bu bölümünü kıymetli görüyorum. Bakın burada M9 gelmiş. 9 tane negatif mum kapama yapmış. M9'ları önemserim. Bakın 9 mum düşmüş. Sonra trendi görüyorsunuz. 9 mum yükselmiş. Düşüşü görüyorsunuz. Yani görüntü çok çok hoşuma gittiğini belirtmiş olayım. Tabii ki arkadaşlar kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Lütfen yatırım tavsiyesi değil, olamaz. Zaten olabildiğince nasıl şirket analizi yapmanız gerektiğini eğitim metoduyla anlatıyorum ki kendiniz de çok rahat analizler gerçekleştirip şirket taramalarında bulunabilirsiniz. Son şöyle hemen tekniğinden de, 2 günlük tekniğinden de bahsedecektim, çok özür. Tabii ki düşen trend, trafo indikatörü negatif, Ichimoku bulutunun altında bir süreç ama güzel olan şey EMA 8, EMA 13'ü kesti burada. Ne kadar uzun zaman sonra kesmiş değil mi? Trend burada bir orta vadeli trend başlangıcı görüntüsü veriyor. Umarım bulutun şöyle ilk etapta bir içinde kapanışlar gerçekleştirir. Bu da artık trendi daha bize netleştirmiş hale getirecektir. Evet, son şirkete geçiyorum arkadaşlar. Son şirket geçenlerde de anlattım. Anlatımlarımı takip videoları şeklinde yapıyorum aslında. Oylumu da geçenlerde anlattığım bir şirket. Gıda sektöründe çok beğeniyorum. Şu anda primsiz pozisyonda, bilançosunda nakit miktarı borcun üzerinde. Yani finansal varlıkları çok güçlü, nakit akışı çok güçlü arkadaşlar bu şirketin. Bakın görece değeri oldukça primsiz sektöründeki şirketlere göre primsiz. Buraya görece değere tıklarsanız da sektöründeki şirketlerle o primsizliğin karşılaştırmalarını görebiliyorsunuz. Çok küçük bir şirket piyasa değeri. Bu yüzden dolayı volatilitesi çok yüksek olur arkadaşlar. Böyle kısa sürede takipler yanlış olur. Kar bile getirse büyük bir trendi kaçırmış olursun. Yani hiçbir faydası olmaz. Bunun tekrar tekrar altını çizeyim size. Burada bakın görece değere tıkladığınızda bütün temel verileri burada karşılaştırıp puanlıyor sektöründe. Karlılık sağlığı da 4, oldukça başarılı. Karlılık sağlığı da var bu şirketin. Tekrar geri dönelim. Düşük fiyat bölü kazancı var. Kazançlı bir yıl yaşıyor. Diğer iki şirkete göre farklı bir değer karşımıza çıkmakta. Buna rağmen ağır darbe yemiş durumda. Bu da küçük tahtaların rahat yönetilebiliyor olmasından kaynaklı arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Biz de büyüklerin izlediği yolu işte onları taklit ediyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Onların yaptığı işlemleri biraz daha öncesinde sezebilmek, primsizliği anlayabilmek üzerine çalışıyoruz. Hemen şöyle bakalım. Piyasa defter ortalaması 1, kendi ortalaması 10 yıllık ortalaması 1.7 arkadaşlar. Kendi içerisinde %70'lik bir potansiyel ortalamaya bir potansiyel oluşturmakta. Bakın 1.4 tahmini var Investing Pro'nun. Bu tahminler bölümü Investing'i çok ciddi ayrıştırıyor zaten. %40 sırf buraya göre zaten potansiyel oluşturmakta. Fiyat bölü kazancı 7.8 gayet güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 7.6 çok başarılı olduğunu görmekteyiz. Yine piyasa değeri bölü yıllık satışlarını görüyoruz 1.4. Yine güzel seviyeler. Bakın daha iyi hale gelmiş geçmişe göre.
Başarılı veriler karşımıza çıkmakta. Peki FAVÖK büyütme tahminine şöyle birlikte bakalım. Burada FAVÖK büyütme tahmini negatif gözüküyor. Geçen seneye göre daha iyi olmayacağı şeklinde ama ben bunu önemsemiyorum. Yine güzel bir kazanç var. Biraz düşüyor olması da problem değil. Ben bugün primli mi primsiz mi dahil oldum. Finansal durumu nasıl ona baktım. Cari oran 2.2 çok güzel. Likidite oranı 1.6 yine başarılı olduğunu görmekteyiz. İndirgenmiş nakit akış modeline göre %31 bir potansiyel burada da karşımıza çıkmakta. Veriler başarılı. Burada daha detaylara girebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar artık videoları uzatıyor. Sıkılabiliyorsunuz. Sıkılın bu sefer ana konuları da kaçırın istemem. Evet. Şöyle hemen bakalım, bir kapatalım indikatörleri. Şöyle birlikte bakalım. Kanalı ben logaritmikte bu yönde olduğunu düşünüyorum. Trend açısı gayet kazançlı bir trend açısı. Çok kez dirençler ve destekler bu bölgelerden alınmış durumda arkadaşlar. Ve bulunduğu bölge yine bir dip bölgesi. Bakın açının yönü ne kadar net gösteriyor. Burası ihlal bir bölge. Burada EMA 55'in üzerinde bir süreç söz konusu. Tam en alt kanala gitmemiş. Şu anda orta kanalın biraz altında yer almakta. Biraz daha yukarıda kapanışlarla üst kanal banda geçebilir. Bir tık erken bir görüntü var trend için. Ama hani EMA 55'in üzerinde burada kalıcı olmasını önemli görüyorum. EMA 55 bakın daha önceden ne kadar güzel çalışmış. Yine güzel çalışmış burada. EMA 55 2 haftalıkta da çok güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Piyasa defter ortalamasında geçmişine göre durumu. Bakın bir ara 6 kat primliyken şu anda birlere gelmiş durumda. Hemen 2 günlük grafiğine bakalım. 2 günlük grafiğinde de yine aynı durumu görüyoruz. Bulutun kırılması lazım. Trafo indikatörünün artık pozitif tekrar dönmesi lazım şuralar gibi. Sadece EMA 8, EMA 13'ü kırdı pozitif orta vadeli. Bu şekilde tamamladım. EMA 233 seviyesi zaten burada artık yine destek haline geldi. EMA 233'ün önemini biliyorsunuz 2 günlükte altına sarkmalar zaten kademeli anlamında fırsat verir. Temel verileri güzel şirketler için. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Investing Pro'da indirimler devam ediyor. Kısa bir süre kaldı. %60'ın üzerine videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizde ilave bir %10 daha indirim elde edebiliyorsunuz. Pro Plus paketi bazı bütçelere yüksek geliyor olabilir. Pro paketinde işte süzgeç bölümü yok, şirket tarama bölümü yok ama yine hani elinizin altında temel verileri rahatlıkla ulaştırdığınız, karşılaştırmaları rahat yapabildiğiniz bir veri olmuş olur. Bakın burada 2 yıllık paketi Pro'nun evet 1970 liraya geliyor 2 yıllık paketi, yani aylığı 80 liralara falan geliyor. Oldukça güzel fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde tamamladım. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize tekrar çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.